Büyük ihtimalle kuş karşıdan girecek zaten.
Şurada.
Aha, karşıdan gireceği için. Ya bu bölgeyi saralım işte. Şuraları tutalım.
Sen öbür tarlanın öbür ucuna mı gideceksin, burada mısın?
Ha, şu ucuna geçerim ben. Başkan burada kaldı.
Ha, başkan orada.
Ben de diğer ucuna geçeyim ki hani bir çalıştıralım orada.
Evet. Evet, bugün sezon açılışı yapıyoruz. 2020-2021'in ilk sezon avı. Üveyik avına geldik. Biraz keşif yaptı arkadaşlar. Çok kuş yok maalesef. İlk defa burayı buldular. Çok büyük bir tarla. Çok ağaçların olduğu bir yer. Şimdi yerimizi aldık. İşte kuşun durumuna göre hareket edeceğiz. Ağaçlara çalışsa ağaç altına, ağaç içe çalışsa ağaç içe içine. 4 arkadaş geldik. Kısmet bakalım, inşallah bu sezon kazasız belasız güzel avlar yaparız. Ağaca.
Şunu at ya, şunu at.
Ha, tek geliyor.
Bugün SP Super Sport'la avlanıyorum. Genelde çok soru geliyor hangi fişeği, hangi şoku kullanıyorsunuz diye. Şokum 4.3. Sterling 9.5 numara atıyorum. 24 gram. Vuruşlardan da görüyorsunuz. Bazen hani işte kuşlar yaralı gidiyor, ustalar vesaire falan diyorlar. Tabii bu atışla ilgili. Alt gidiyor. O atıcının performansıyla ilgili. Yaralı kuş varsa sıkıntı dipçiğin arkasında olan arkadaşta oluyor genelde. Bakalım. Güzel. Bir kuş daha avlama fırsatı buldum. Avımız devam ediyor.
Hadi bize.
Oha! Yılmaz abi var sol tarafımızda. O da güzel bir vuruş yaptı şimdi. Bilmiyorum Erkan kadrajı alabildi. Ama dediğimiz gibi kuş tek tük geliyor. Umduğumuz gibi değil yani.
Eyvallah. Son anda gördüm. Çok hızlı bir kuş geldi. <laughs> Fantom yemin ediyorum. Önder abi haber verdi ama yani son anda ağaca girerken attım attım. Fırsat vardı. Güzel atış yaptım. Kendimi de tebrik ediyorum. Haluk abinin hareketini yapayım şöyle. Yılmaz abi! Üstünde! Bravo! Yılmaz abinin üstüne geçti aralıklı bir tane. İlkinde galiba biraz önüne attı. Ama ikinci de güzel bir atış. Düştü.
Nasıl ya? Oldum biraz.
Abi iyi. Ama ilk geldiğimiz gibi değil tabii kuş. Şimdi akşam oldu ya.
Akşam bitti ya.
Tabii tabii. Şimdi
Olmadı ya. Siz bir saat önce gelecektiniz ki.
ya işte denk gelmedi abi.
Yani bir saat önce çok güzeldi yani.
Tebrik ederim abi. Şurada Yılmaz abi atış yaptı zannettim ben.
Evet.
Sen yapmışsın orada. Üstünden güzel bir kuş geçti ya.
Evet.
Onu çekti Erkan. Vallahi çok güzel bir vuruştu. Bak üçlü dörtlü artık hayvan ormana dönüyor artık.
Evet. Orman iniyor aşağıya.
Aynen öyle. Şimdi tarlalamıyor. Bundan sonra artık toparlanırız gideriz.
Evet. Evet aynen.
Avımız bitti. Güzel de çekimler yaptık. Bir iki kuşu da ben de güzel vurdum.
Evet güzel vurdun.
Bir tanesini sen geliyor dedin ya.
<laughs> Çok güzel.
Tam şuna girerken gördüm onu.
Çok güzel. Evet.
Tam böyle kuş yani 2 metre kaldı.
İçine sok.
Bir tetik kestim kestim. Yoksa gidiyordu kuş. Onda da güzel bir atış yaptım ben de. Yılmaz abi oradan bağırıyor. Bravo Suat diyor, güzel vurdun diyor. İyiydi, güzeldi ya.
Güzel, güzel.
Yani önemli olan hani avın çok bol olması değil.
Evet.
Önemli olan günümüzü güzel geçirmemiz.
Bugün 2020-2021 av sezonunu açtık. Üveyik'le açtık bu sene yine. Geçen sene de üveyik'le açmıştık. İşte kazasız belasız inşallah herkese güzel avlar olur.
İnşallah.
Bugün daha önceden Önder'le Yılmaz gezdiydi burayı. Buradan biraz kuş uçurmuşlar sabah. Biraz kuş kaldırıp geldi işte. Biraz çalıştı, attık, vurduk. Herkes limitlerinde vurdu. Güzel bir av yaptık. Güzel tüfek attık. İyiydi. Değil mi Önder?
Evet, iyiydi.
Ya açılış için o kadar kuş, o kadar bence geçen seneki gibi değil.
Aa, yani zayıf ama olsun. Belki ileride göç gelince tutarız, buluruz.
Ya dünkü keşiflere göre hani kuş bayağı bir zayıf.
Yok değil mi?
Geçen yıllara göre yok. Hani
Geçen yıllara göre kuş bıldırcın da yok, üveyik de yok.
bu yıl tamamıyla yani koca dünkü keşifte 5-6 saatin gezimde bulunan kuş yani çok az bir kuş. Yani en iyi kuş yeri burası olarak bulundu ve limitlerin dahilinde ancak kuş yapabiliyorsun.
Evet.
Yani yok o da.
Ya şimdi limitler düştü. Eski limitler olsa dolduramaz yani.
Ha, tabii.
Evet, dolduramazdım.
Yani eski limit olsaydı dolduramamıştık yani.
Evet.
Ama
Murat arkadaşımız sonradan geldi, girdi tarlanın alt ucuna. O da iyi tüfek attı ama.
Yine ben de limiti doldurdum ya.
Aşağıda iyi tüfek attın ama.
İyiydi iyiydi. Fenası.
Bizden gidenlerin hepsi sana geldi.
Ya ben aslında kaçırmak amaçlı attım ama <laughs> maalesef birkaç tane vuruldu.
Kaçırmak için. <laughs> Bugünlük bu kadar. Hayırlısı bakalım inşallah. Hayırlısı bir sezon geçiririz. Kimseye kaza bela olmaz.
İnşallah.
Herkese çok teşekkür ettik arkadaşlar.